Türkçe'de bazen böyle ya şunu yapardım, bunu ederdim, o kadar param olaydı var ya, o şunu alırdım, bunu yapardım. <laughs> Yani böyle bir salla, sallıyoruz ya böyle hani bir şeyleri. Sallıyoruz da sallıyoruz, konuşuyoruz yani. Ee, onu İngilizce nasıl yapıyoruz? Öyle şeyler yapmayı seviyorsanız bu konu, <laughs> bu konu sizin için, sevmiyorsanız da öğrenin. İlla öyle şeyler yapmayacaksanız bile lazım oluyor. Farazi, e, hayali <laughs> durumlar için konuşmak. E, bu konuda onu öğreneceğiz. Bu olay İngiliz, İngilizce nasıl yapılıyor şimdi ona bakalım. Would veya wouldn't'ı kullanarak yapıyorsunuz. Bunları nerede kullan, nasıl kullanıyorsunuz bir, nerede kullanıyorsunuz temelde e, iki, bunlardan hemen bahsedeyim. Sonra yapı olarak da daha net bir şekilde örneklerle beraber göstereceğim. Öncelikle bunlar bildiğiniz yardımcı fiil. Yani ne yapıyorsunuz? Bunları hemen fiilden önce koyuyorsunuz. Yani olay ne? Mesela işte I would, iste, işte I would want, isterdim demiş oldum mesela. Hani sallıyorum ya bir şeyler. <laughs> İsterdim. I would want. Örneğin. Yani hemen fiilden önce would'u koyuyorsunuz veya wouldn't'ı koyuyorsunuz. O kadar. Bunlar kullanım bi- biçimi olarak iki alanda kullanılıyorlar temelde. Daha fazla alan var da en sık kullanıldıkları iki alan var. Bunlardan birincisi <laughs> size söylediğim alan. Bir şey yapardım ederdim diye sallama <laughs> yani temelde. İkinci alanda kibar bir şekilde birine bir şey sorma. Mesela şunu ister misiniz, bunu ister misiniz, böyle bir şey ister miydin, böyle bir şey ister miydin gibi gibi. E, kibar bir şekilde bir şey rica etme veya bir şey sorma. Veya kibar bir şekilde bir şey isteme. Şu şöyle bir şey isterdim, şunu isterim, bunu isterim gibi gibi e, kibar bir şekilde bir şey istemek. Şimdi öncelikle yapısıyla ilgili bir örnek görelim. Ondan sonra da e, önce kibar isteklerle ilgili biraz daha şey göstereceğim. Ondan sonra bu <laughs> sallamayla alakalı bir şeyler göstereceğim. Sonra birkaç egzersiz yapacağız. Sonra bitireceğiz. Şimdi e, kibar şeylerden başlayalım. Mesela <clears throat> bu cümleye bir bakın. Nasıl yapmışım cümleyi? I would like some water. Öncelikle burada <laughs> mesela bu kibar cümlelerde en çok kafanızı kar-, e, bilmeseniz eğer norm, bunu bilmeseniz en çok karıştıracağınız şey şu olurdu. Kibar cümlelerde genellikle fiil olarak like veya love kullanılıyor. Ve burada, <laughs> burada like ve love sevmek anlamına gelmiyor. Öyle yorumlarsanız yanlış olur. Mesela burada I would like some water'ı suyu severim şeklinde yorumlarsanız çok yanlış oldu. Would'la beraber kullanıldığında like istemek anlamına geliyor. Love kullansam çok istemek anlamına geliyor. Like istemek, love çok istemek anlamına geliyor. Would'la beraber kullanılırsa. Mesela I would like some water dediğimde isterim diyorum. Ne isterim diyorum? Biraz su isterim diyorum. Kibar bir şekilde bunu söylemiş oluyorum. I would like some water please de hatta sonuna koyulur genelde. I would like some water please.
Biraz su işte biraz su istiyorum lütfen. Mesela. Ee, oldukça kibar bir şekilde isteğinizi söylemiş oldunuz. Bu olumlu hali. Olumsuz olsa wouldn't dersiniz. Ama genellikle olumlu oluyor. Ee, ya olumsuz da kullanılıyor ama biraz daha farklı oluyor. Genellikle olumlu kibar ricalarda ve isteklerde. Soru halinde de sadece would'u başa koyuyorsunuz, o kadar. Hani dediğim gibi size yardımcı olduğu için İngilizce'de soru sorarken her zaman yardımcıyla başladığınız anda soru yapmış oluyorsunuz. Mesela burada yardımcımız would olduğuna göre would'la başladığımızda ne oluyor? Would, uh, would you like, would you like, would you like, like istemek, ister misin? Some water. Biraz su ister misin veya biraz su ister misiniz diye sorunuz karşınızdakine. Bu kadar. Ve burada e, şu da karıştırılan bir mevzu. Bu would'un kısaltması, mesela İngilizce'de kelimelerin kısaltmaları var biliyorsunuz. Mesela I am ne oluyor? I kesme işareti M, I'm mesela. Böyle okunuyor. Buna dönüşüyor kısaltma olarak. I would'un da yine kısaltması var ve kısaltması şu. Kesme işareti ve D. Gördüğünüz gibi apostrof D. Ne, ne demişim burada? I'd like some water. Şu cümle şu cümlenin aynısı ama kısaltılmış hali. I'd like some water please. I'd like some water please. Yine kibarca su istiyorum. Ve dikkat edin. Ee, kısaltılmış hali. Yine hani diğer özneler de aynı şekilde. You'd like some water, he'd like some water, she'd like, they'd like some water aynı şekilde. D, I'd like, he'd like gibi. Hep bunların hepsi would anlamına, yani her türlü would anlamına gelmiş oluyor şu. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim burada, ek bilgi. Bu kesme işareti de bir anlama daha gelebiliyor. Ama o biraz nadir kullanılıyor. Past perfect o. Şu anda onu öğretmeyeceğim. Ee, nadir kullanılan bir tense. O anlamda kullanıldığı zaman, hani onun, onun için kullanıldığı zaman geçmiş zaman anlamı katıyor cümleye. Onu zaten cümleden çıkarabilirsiniz. Ee, ama genellikle would şeklinde, yani would'un yüzde doksan, yüzde seksen doksan would'un kısaltması şeklinde denk gelirsiniz. Sadece şey için söylüyorum. Böyle would olamayacak bir şey. Yani okuyorsunuz ama would olamayacak bir şey yani. Ya diyorsunuz bu nasıl böyle, yanlış mı yazmışlar? Orada geçmiş zamanı kastediyordur. Öyle anlayabilirsiniz. Bir örnek daha bakalım hemen. Ha, bir şey daha söyleyeceğim tabii e, şeylerle ilgili. Bu kibar isteklerle ilgili. Şimdi mesela az önceki örneğimiz Would you like some water? Ne diyorum? Su, biraz su ister misin? Diye e, kibarca soruyorum. Burada mesela bir şey ister misin derken direkt zaten direkt olarak like'tan sonra ne ister misin diyorsak e, onu koyabiliyoruz. Would you like, would you like some water? Biraz su ister misin? Would you like food? Yemek ister misin? Would you like uh, a computer? Bir bilgisayar ister misin? Neyse ne koyacaksak. Ama eğer bir eylemi yapmak ister misin diye sormak istiyorsanız o zaman şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Önceki videolarımı izlediyseniz üç adımda sıfırdan İngilizce eğitiminin O videolarda ben şundan bahsettim. İki tane fiil peş peşe geldiğinde, peş peşe gelmez <laughs> veya direkt olarak öyle söyleyeyim, şu olur. Ya araya bir to gelir veya ikinci fiil ing alır. Ing takısı alır. Ee, burada to koyacağız araya. To. Like, ya burada fiilimiz ne? Like değil mi? İstemek, sevmek değil, dikkat edin. İstemek. Like'tan sonra bir to koyuyorsunuz. Bir eylem getirmek istediğinizde. Sonra da eylemi getirip devam, cümlenize devam ediyorsunuz. Mesela would you like to have some water? Biraz su e, almak ister, ister misin? Veya biraz su içmek ister misin? Şeklinde e, bir soru sordum. Veya would you like to, mesela aşağıdakine bakalım. E, örneğin would you like a taxi? Bir taksi ister misin? Ama bir taksi çağırmak ister misin dediğimde would you like to call a taxi? Yani burada would you like call a taxi derseniz yanlış olur. Çok acayip olur. Would you like to call a taxi? Bir taksi çağırmak e, ister misin demiş oluyorsunuz. Yani özetle bir eylem varsa, hani kibar olarak sorduğunuz şey şunu yapmak ister misin, bunu yapmak ister misin gibi bir şeyse o zaman araya to getirmeniz lazım like'tan sonra. Ama direkt bir şey ister misin diyorsanız o zaman direkt olarak e, like'tan sonra artık o şey neyse onu koyuyorsunuz. Bunlara nasıl cevap verilir bir ona bakalım. Şimdi. Evet. Mesela şimdi öncelikle şuna dikkat edin. Bunlar hep kibar şeyler. Hani kibar bir şekilde soruluyor. Kibar bir şekilde sorulduğu için, yani bayağı kibar bir şekilde soruluyor. Ee, kibar bir şekilde sorulduğu için kibar şekilde cevap vermeniz lazım. Yani şey düşünün. Bunlar mesela siz bir misafirliğe gittiniz. Ev sahibi size bu şekilde sorabilir. Veya e, bir restoranda falansınız. Mesela garson size bu şekilde bir soru sorabilir. Bayağı kibar yani. E, o yüzden siz bu kadar size kibar şekilde bir şey sorulduğunda kaba <laughs> olmamanız lazım. Ne yapabilirsiniz cevap olarak? Mesela dersiniz ki uzun cevap. İşte su ister misin diye soru. Dediniz ki yes, I would like to have some water. Diyelim please de diyebilirsiniz yine sonuna. Veya daha kısa, genelde bu kadar uzun cevap vermenize gerek yok. Koydum ama normalde gerek yok. Kısaca şöyle diyebilirsiniz mesela. Yes please dersiniz mesela. Sonra thank you de deseniz iyi olur. Yes please, thank you. Evet lütfen. Teşekkür ederim. Bitti. Veya direkt olarak sure. Sure elbette veya tabii ki demek. Sure, thank you. Bu kadar. Veya uh, please, thank you. Lütfen, teşekkür ederim. Bitti. Yani hayırla nasıl cevap verilir onu da söyleyeceğim ama e, <laughs> yüz ifadenize, beden dilinize dikkat edin. Yani işte sure thank you diyorsunuz ama böyle olmaz yani. Sure thank you. Yani bu veya sure thank you. Ve kafa sallama, yani böyle kaş falan da çatmayın. Bir gülümseyin. Sure thank you. Bitti. Kibar olun. <laughs> Bu böyle konuşurken. Hayır diyeceksiniz. Ne olabilir? No thank you. Değil mi? No thank you. Bitti. Yine bir gülümseyin. Kibar bir şekilde. Veya thank you but no. Mesela teşekkür ederim ama gerek yok demiş oldum mesela.
Tamam. Ee, bunlar bu şekilde kibar şeyler. Bu şekilde. Şimdi, şimdi de şu <laughs> sallamaları, atıp tutmaları nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Ee, şimdi genelde şundan bahsedeyim öncelikle. Bu tip sallamalar, atıp tutmalar genelde şartlı cümlelerde, yani eğer de oluyor normal cümlede. If'li cümlelerde kullanılıyor. If eğer demek İngilizce'de. Ee, mesela eğer bu olsaydı ben bunu yapardım. İşte eğer zengin olsaydım özel uçak satın alırdım kendime. Veya ne bileyim eğer zengin olsaydım dünyayı gezerdim bilmem ne. Genelde eğerle beraber kullanılıyor bu. Eğer bir, bu iki. Hani would'lu cümle iki. Genelde beraber kullanılıyor. Ee, burada eğerli cümleleri katmadım. Sadece would'lu cümleleri göstereceğim size. Ee, bir arada gösterip kafanızı karıştırmamak için. Hemen bir dahaki konuda, bu videonun sonunda diğer konuya da hani diğer videonun da şeyini koyacağım. Ee, orada da if'lerle beraber göstereceğim. Bu videodan sonra hemen e, onu da izlerseniz çok geciktirmeden hızlıca ikisini beraber öğrenip birleştirebilirsiniz. Şimdi mesela cümle yapımı aynı şekilde. Sadece bu sefer would you like veya would you love falan o tip şeyler kullanmayacağız. Like veya love kullanmayacağız. Ee, normal fiiller kullanacağız. Örneğin burada şunu demek istiyorum. Would you come with me? Benimle gelir miydin? Hani farazi bir, e, hayali bir durumdan bahsediyorum. Benimle gelir miydin eğer zamanlı olsaydı? Belki bir durum var. Hani benimle gelmesini istedim. Dedi ki işte gelemem dedi. Ben de ama peki gelir miydin diyorum hani zamanlı olsaydı. Artık niye böyle bir soru soruyorum onu bana sormayın <laughs> bilmiyorum. Ama diyorum ki peki gelir miydin? Hani zamanlı olsaydı onu kastediyorum. Ee, mesela bunu nasıl soracağım? Would'la soracağım. Gelir miydin? Yapar mıydın? Eder miydin? Would you come with me? Gelir miydin? Mesela cevap olarak da I wouldn't come with you. Gelmezdim diyorum bakın. Gelmezdim. Bak zaten gelemiyorum ben. Hani zamanım yok. Zaten gelemiyorum ama farazi, hay, farazi durum. Diyelim ki zamanım var. Zamanım olsa bile gelmezdim. I wouldn't come with you. Neden? Because I don't like that country. Çünkü o ülkeyi sevmiyorum. Mesela. O yüzden zamanım olsa bile gelmezdim diyorum. Yani yapardım, ederdim, yapmazdım, etmezdim. Bunları yine would'la yapıyoruz. Bir örneğimiz daha var. Ondan sonra beraber birkaç tane egzersiz yapacağız. Mesela what would you do diyorum. Yani çocuk olsaydın ne yapardın demek istiyorum. Normal, normalde şu çocuk olsaydın kısmını hani if'li bir şekilde yapabilirim ama e, onu buraya koymayacağız. Onu burada or, e, ona girmeyeceğiz şu anda. O if'li bir dahaki videomuzda. Diyelim ki what would you do? Ne yapardın? Bakın. What'la başladım. Ne? Sonra normal soru cümlesi kurdum. What would you do? Ne yapardın? Çocuk olsaydın. Hani diye soruyorum diyelim ki.
Ee, pardon, ne yapardınız diye soruyorum. You'nun hem sen anlamı var hem siz anlamı var biliyorsunuz. Cevap veriyor karşımdaki, artık karşımdaki kişiler. Diyor ki we would play all day. Bakın we, we ile başlıyor. Sonra would yardımcı fiil, sonra hemen fiil. We yani yapılan şey. We would play, yani would ve yapılacak şey. We would play. Biz oynardık. Bakın yapardık, ederdik. We would play. Biz oynardık. All day. Bütün gün oynardık diyor. Ee, <laughs> bu artık kime soruluyorsa. Yani çocuk olsaydık diyorlar.